Evet, bizim tıraşımız bitti.
Borcumuz ne kadar abi?
Beyefendi ikinizin toplam 1000 lira.
Bin lira mı? Evladım öder misin?
Tabii ki. Abicim buyur buradan çek.
Beyefendi kesinti oluyor. İban atsanız olur mu?
İban mı? Evladım sıkıntı yok.
Öderiz abi. Bir IBAN alabilir miyim?
Abi çok teşekkür ederim. Şurada IBAN var. Ödeme yapabilirsiniz.
Tamam abicim hemen atıyorum. Okuttum. Abi parayı hesabına yolladım.
Geldi beyefendi. Çok teşekkür ederiz. Tekrar bekleriz.
Tekrar gelmemize gerek yok. Ödeme alma sırası bizde şimdi.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Ne oluyor ya?
Mustafa Bey buraya mı ceza kesiyoruz?
Aynen öyle. Buranın vergi levhasını alın, cezayı kesin.
Abi ne oluyor? Neyin cezası kesiyorsun sen?
Ali Bey anlatın bakalım.
Şimdi beyefendi yeni bir yasa çıktı. Artık işletmeler müşteriden kartla ödeme alacak. İBAN olayı kalktı.
Nasıl yani abi? Ödemeyi istediğimiz gibi alabiliriz.
Alamazsınız.
Yeni yasa çıktı beyefendi anlamıyor musunuz ya? Bundan sonra işletmeler IBAN sistemi yok. Kesinti oluyor diye IBAN sistemini kullanıyorsunuz Allah Allah. Bundan sonra sadece kart ve nakit. Arkadaşlar cezayı keselim.
Beyefendi vergi levhanızla bir kimliğinizi alabilir miyiz ceza işlemi için?
Abicim kurban olayım. Bu seferlik affedin. Bir daha yapmayacağım. Söz veriyorum.
Maalesef beyefendi yüzüstü yakalandınız.
Ya böyle bir şey olabilir mi kardeşim ya?
Maalesef beyefendi bütün işletmeleri geziyoruz, teker teker tespit ediyoruz, cezayı uyguluyoruz.
Allah kahretsin böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet Buket Hanım. Buyurun gelin ceza işleme başlayalım.